Rabbine seni seviyorum de. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Çamuru değil, ben seni tercih ediyorum de. Ben burada hiçbir şey değilim. Ben senin aynanım, halifenim de. Bende sen görün ya Rabbi de. Senin güzelliğin görünsün bende. Güzellik görünseydi Allah'ın güzelliği, hiç insanlar birbirinden nefret eder miydi? Hiç insanlar birbirine kızar mıydı? Küser miydi? Darılır mıydı? Birbirini küfürle itham eder miydi? Şirkle itham eder miydi? Cehennemlik der miydi? Hiç kötü der miydi? Çamura düşmüş. Kardeşin, o da senin kardeşin. Allah'ın tecellisini taşıyan kardeşindir o da. Kendini ilah zannettin ki böyle hüküm veriyorsun demek ki. Bu şekilde davranıyorsun. Demek kör olmuşsun çünkü Rabbini görmüyorsun ki böyle konuşuyorsun, böyle yapıyorsun. Birbirimize yardım etmek başka bir şeydir. İkisini birbirine karıştırmıyoruz. Öğretmek, anlatmak, davet etmek başka bir şeydir. Ama bunu yaparken böyle kardeşçe yapması lazım. Onu görüp öyle yapması lazım. Öyle onu küfrün içinde, çamurun içinde gördü, kendisi kurtulmuş, yardım ediyor. Sen öyle yapamazsın. Öyle bakamazsın. Söyledim. Hazreti insan görmek istiyoruz. Rabbimizin kulum dediği kullar görmek istiyoruz. Allah'ın huzurunda fikir beyan etmeyen, Rabbim bilir diyen, işittik ve itaat ettik diyen kullar, Allah'a yakın, nur saçan, rahmet saçan, hidayet saçan kullar, benliğinden kurtulmuş, nefsinden kurtulmuş, kendi nefsinin ilahlığından kurtulmuş, başka şeyleri ilah edinmekten kurtulmuş, şeytana abd olmaktan, kul olmaktan kurtulmuş, Allah'a kul olmuş. Allah ile gören, onunla işiten, onunla tutan, onunla yürüyen, onunla dileyen, onunla seven kullar görmek istiyoruz. Yani gerçek manada vahdette, tevhidde, la ilahe illallah diyen kullar görmek istiyoruz. Allah'ın yeryüzündeki halifelerini görmek istiyoruz. Öyle fikir beyan eden değil, öyle konuşan değil kafasına göre.
Bir kuruşluk ilmi yoktur. Nefsini alır, Allah'ın önüne koyar. Allah'ın ilminin önüne koyuyor. Ben biliyorum diyor. Yani bu kadar da saygısızlık, edepsizlik olur mu? Yani Allah sana senin seviyenden konuşuyorsa, sana seni böyle muhatap alıyorsa, senin bu saygısızlığı mı yapman gerekir? Evet, İnşallah hep beraber La ilahe illallah diyeceğiz. Muhammedun Resulullah diyeceğiz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin diyeceğiz. Bütün alemlerden hamd sadece Allah'a aittir. Övme ve övülme sadece O'na aittir. Ben bütün alemlerden seni övüyorum ya Rabbi. Neye, nereye bakarsan bakayım, orada senin güzelliğini görüyor, kudretini görüyor, rahmetini görüyor, muhabbetini görüyor ve ben seni övüyorum. Hamd ediyor, övüyorum seni. Sen övgüye layıksın. Yoksa şunun üzerinden överim, bunun üzerinden övmem. Şurada överim, burada övmem. Sen onu alemlerin Rabbi olarak kabul etmiyorsun, etmemişsin. Sen iman etmemişsin. Böyle olmuyor. Hep beraber İnşallah kesrette vahdeti, vahdette kesreti, tevhidi yaşayacağız. Afakta ve enfüste Rabbimizin hak olduğuna şehadet edeceğiz. Rabbimizin hak olduğuna şehadet edeceğiz. Afakta ve enfüste her şeyin hakkın tecellisi olduğuna şehadet edeceğiz. Her şeyin Allah'ın ayetleri, yani Allah'ın güzelliğini, kudretini, kuluna, varlığa olan yakınlığını, malikliğini, melikliğini, her andaki tecellisine şehadet edeceğiz. O zaman ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi, güzelliği oradadır. Ayeti tecelli eder inşallah. O size şah damarınızdan daha yakındır. O size ruhundan nefetmiş, kendimize, hakikatimize, şah damarımıza, Rabbimizin tecellisine şehadet edeceğiz. La ilahe illallah diyeceğiz inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun.